Someday in the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Ay gelmedi. Tek kanka.
They'll be calling me royalty.
Oğlum adam buraya ejderha açmış var. Böyle ejder çıkmadım ben.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir solo Darius videosuyla karşınızdayım. Ben Erdinç. Bugün arkadaşlar karşımızda tamı tamına 1 milyon ustalık skoru olan bir Jayce var. Jayce arkadaşlar zaten normalde de sıkıntı bize, biliyorsunuz. Uzaktan vurduğu için bayağı bir dürtecektir. Bayağı bir sıkıntıya sokacaktır. Bir de onun üzerine adam 1 milyon. Ama emin olun video başlığı çıktı arkadaşlar. 1 milyon Jayce nasıl tokatlanır hep beraber izliyoruz. Herkese iyi seyirler şimdiden. Bir de arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bir de videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hani moral motivasyon açısından beni çok fazla desteklemiş olursunuz ve inanın bana ihtiyacım da var. Bir de arkadaşlar Kick'te yayınlara başladım, bilginiz olsun. Kick kanalımın linki de arkadaşlar YouTube kanalımın profilinde mevcut. Aynı zamanda uzun videoların açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz iyi olur. Yayın açtığımda gelirsiniz arkadaşlar. Sohbet muhabbet eşliğinde güzelce vakit geçiririz. Bana sormanız gereken soruları da zevkle cevaplarım. Bir de arkadaşlar videolar hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hepsini tek tek okuyorum ve dikkate de alıyorum. Deyip şu 1 milyon Jayce'in yanına bir gidelim bakalım.
Ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
<clears throat> O 1 milyonsa bizim de 700K'mız var ha.
Kucak açacak.
Ulan oğlum. <clears throat>
Aslanları yuvalarında katlet.
Bir yakalasam bir şeyler yapacağım da. Adam çok geride. Heh, Jinx başlamış. Eş nasıl?
İşte.
Kralın ölümü benim elimden olacak.
Barış zayıfların
Ben bir base'imi atayım ya. Bayağı para birikti. Karşı tarafta full AP Merkür yakışır da.
Zavallı.
Tık. Tık.
İstedikleri kadar dirensinler. Bu savaşa engel olamazlar.
Yani şu an çok normal bir oyun dönüyor arkadaşlar. 67 farm'a 78 farm da aşırı pasif oynuyor adam. Yapacak bir şey yok. Yani üzerine çullanamam. Şu anda o kadar iyi durumda değilim de. Dediğim gibi sıkıcı olabilir şu an için. Belki buraları keserim, belki kesmem.
Bir ilah kral ya da bir
Ama tokadı koyacağız, siz hiç merak etmeyin. 1 milyon falan işlemez bize arkadaşlar. Derken kanonu kaçırmak güzel yani. Güzel. Flash'ını da aldık, mükemmel.
insanları ödlek yapar.
Ya Lili'ye sövecek. Bizim için gayet iyi oldu arkadaşlar. İlk kill'imizi aldık. Yani <laughs> saçma sapan bir flash attı Jayce'in. Şu an flash'ı da yok. Gayet güzel oldu bizim için. Bizim flash'ımız duruyor. Yalnız bizim de ultimiz yok arkadaşlar. O yüzden ultimi beklemem lazım. Ultim geldikten sonra büyük bir ihtimal yakalayacağım için keserim diye düşünüyorum.
Etmek için
İtem olarak da zaten üstün bir durumdayım.
ne insan ne de başka şey.
Şu an her şey iyi gidiyor yani. Buraya pussam. Sen gelir misin acaba?
Nereye kaçacaksın? Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Ben de iyi dedim. Ama işte AP var.
Güzel. Şu an Jayce düşmüş olması lazım.
Artık özgürsün.
Hemen base'imizi atalım. Gerçi burayı da iteyim ya.
Değersiz.
Gayet güzel.
Biraz uzansak avucumuzun içine düşecek.
Güzel oldu arkadaşlar. İkinci kill'imizi de aldık. Yani Jayce büyük bir ihtimal oyundan düşmüş olması lazım. Çünkü şurada öldüğünde hemen Lilia'ya falan laf etti.
Şu anda dediğim gibi üstün bir durumdayız arkadaşlar. Jinx de 1 milyon bu arada. Jayce de 1 milyon. Bir de Jinx iyi durumda. Yani aslına bakarsanız karşı tarafta herkes iyi durumda. Bizim mid kötü gibi. ADC de ölmüş.
Güzel ve soylu
Yani oyun yine bize bakıyor gibi arkadaşlar. 1 milyon Jayce'i tokatladık da geri kalanla ne yapacağız bakalım.
zaaflarından faydalanacağım. Bu duyan sesim savaş ve ölüm getiriyor.
Güzel. Tekrar flash'ını aldı. Lan bizi Q ile öldürür mü acaba?
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Oo. Artık base zamanı gelmiş.
Zavallı.
Elim flash'ta bu arada da. Tamam, base'imizi atalım burada ya. Dolanmaz herhalde şuradan. Güzel.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Kudurmuş bir durumda şu anda Jayce ya. Ama flash'ı yok yine. Ben şimdi ödeteceğim onu o flash'sızlığı.
Kargaşa.
Yani flash'a gerek bile kalmadı.
Kaosa dayanamadım.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Nasıl bir gerçek gördüm öyle? Uyku saati.
İmparatorluğun iti.
Uyuttu da bizi. Lan lan lan.
Takımından biri katledildi.
Yani bizim vaziyet iyi arkadaşlar. 1 milyon Jayce'e tokatladık da. Dediğim gibi mesela Veigar'ın Rabadon'u bitmiş bir durumda. Gerçi bizim de Rengar tekliyor gibi ama birazcık karışık bir oyun. Şakaya gelmeyecek bir oyun.
Demacia denizinde boğulacak.
O yüzden
Avradını siktiğim.
Takımından biri katledildi.
Of.
Oy. Onu satayım, ne çalışıyor herif. Adam sağlam çalışıyor.
Ya kanka böyle bir slow yok ya. Hayır bu da.
Savaş zavallı insanları
O da kasık.
Evet.
avla avcıyı birbirinden ayırır.
Aynen öyle. Bizim Rengar ya, bizim mid çok kötü.
Neyse.
Diğerleri idare eder de. <clears throat>
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Kanka Veigar tek at.
Normal kanka. Jinx Free'ye geldi. Bir ona. Bir ona.
Ben kurtarıcı değilim. Ben kralın için kana.
Ya ölmedi mi gerçekten? Ölmüş olmam lazım. Bir de şifa bastı. <laughs>
Yok edildi.
Kanka W Q'su tek attı Veigar.
Kanka adam Rabadon Luden bitirmiş.
10 tamam da 2 item var amına koyayım. Ulti atmadan nasıl tek atıyor ya?
Ama geliyorum da.
Kasaplı kuzu gibi.
Aha aynen mi?
Aynı anda.
Seninki gitmemiştir ama.
Yok benimki gitmedi de. İyi, ben de bayağı bir gold aldım.
İki, aynı parayı
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
televizyon aldım.
Jayce bitikleri oynuyor ya.
İnşa edecek hükümdarlar bitiyor ne de yıkılacak hükümdarlıklar.
Bir kule var. Ben sen arkada duracağım. Bunlar ölecek, sen anca öyle toplayacaksın.
<laughs>
Önden girmeye çalışma.
Kurtlara yeni öğün çıktı.
E işte biraz ışık var gibi, en azından ulti atsa kurtarır bizi de.
Bu Jinx var ya.
Kendine de ulti bastı o.
Tahtı baltamla parçalamak.
Oğlum siktir git. Oğlum Veigar ölmüş gibi amına koyayım. Şaka.
Kan oluyor ya. Oğlum onun kaç saniyede bir geliyor ultisi bak siz ne demek? Oy.
Ay demeli.
Peki mi?
Çek kanka.
Ananı sikeyim işte bundan bahsediyorum. Öldüm. Neyse siktir da. Oğlum atamıyorum, çıldıracağım la. Evimin alışması lazım yoksa ben kafayı yerim var ya.
Çık hele kanka, bir base atmam lazım. Burada güzel oldu da her şey.
Döndüğünde tahtından indireceğim iyi olur.
Ne flash'ımı kullandım ne şeyimi.
Çünkü hepsini ben kolay.
<laughs> Direkt ruh gömleğine gidelim ya.
Veigar'ın ultisi.
Mükemmel bir oyun dönüyor arkadaşlar da. Yani çok kritik bir oyun, öyle söyleyeyim size. Çünkü Jinx iyi durumda, bakmayın. Bizim Rengar iyiydi yani. Zilean'ın ultisini falan attırıyor. O şekilde kesiyoruz da. Yani birazcık erken bitirmek lazım. Çünkü bir süre sonra Rengar da oyundan düşecek. Jayce falan kasılacak. Sıkıntı olabilir. Ama bizim durum gayet iyi yani. 1 milyonların kafasına geçiriyoruz baltayı arkadaşlar.
Yeter. Orospu çocuğu yeter.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Gidecek ben.
Savaş yapar.
Güzel, en azından şunu alak ya. Lilia'yı ben tutarım aslında da. Sage, ay Sage diyorum ya. Eş gel işte şuraya. Al salak herif ya.
Bir kralı öldürmek,
Ya kaşınıyorlar kanka ya.
kralı öldürmek
Baron'a gidiyorlar ki. Ahmet gel bize ejderi alak ya.
Baronda savaş mı yap lan? Bunlarda ADC yok amına.
Gel hadi gidelim o zaman.
Ya flash ulti atarak atalım.
Bu savaş daha yeni başlıyor.
Ben hiçbir şey. <laughs> Resmen vur çık vur kaç vur kaç yapıyor bak.
Güzel, şuna gel ya.
Lan nasıl öyle?
Veigar gel oğlum içeri. Ananı satayım.
Bütün krallar
Nasıl çekemedim onu? Base atmam lazım.
Yukarıdan
Aynen. Ben atıyorum ben.
Canım.
Ama yakala şunu ya.
Ulta bak la bizi kesecek amına.
İşte bu isyan.
<laughs> Güzel.
Oğlum bu 1 milyon da biraz aptala benziyor ha.
Kanka tilt oldu, tilt. Adam eşek abi.
Bak milyonlar girecek.
Güçlüler yükselecek.
18 levelim dediğin gibi de kanka. Ya şuna gelin kanka. Aha girdiler.
Ben bu çar ne item çıkacağım?
Ama.
Geldim oğlum.
Parlayan sesi savaş ve ölüm getiriyor.
Ya ananızı sikeyim ya. Geliyor gidiyor sikleri bana bak. Koşar ha arkadan.
Kızgın tutan kimse o.
Lan Rengar sen ölürsün ha.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Yine mi tutuyor?
Özgürlüğün vahşetleri.
Gelin soloya.
Evet, olur o.
Dostumu bunun için bastım. İyi mi oldu kötü mü oldu ayıkmadım da. 1950 lazım.
Arka amına. Nasıl yetişecek? Oha oğlum lan bir şey Rengar bu kadar vuruyor mu? Satıyor ama.
Sattı ama.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Acaba ADC mi kasayım ben bunu? Bilmiyorum ki. Geliyor da.
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Tuttum ha. Tutmayı kötü de bu lan.
Ya oğlum. Ultisi var oğlum, çıkın ya. Biz de yakalandık ki.
Engel geldi buraya.
Vay ben senin Jinx gibi ama ya.
Harbi.
Of eş, of eş yüzünden geri döndüm. Keşke dönmeseydim ya.
Ya bunu istemiyorum işte ya Veigar.
Ya ciddi olamazsın kanka.
Ya Veigar çok iğrenç bir şey ya. Buna bir bak ya, böyle bir şey var mı ya?
Ciddi olamazsın kanka ya.
W'si 1800 vurmuş ya.
Sözde zorbalar zayıf. Ama ben değilim.
Yani Veigar'ın da E'si seni sikiyor ya.
He kanka oynatmıyor bana ya. <laughs>
Allah beni teklemediği sürece hiçbir sikim yapamam. Şey, tek atıyorlar, çıldıracağım.
GG koktu kanka buralar.
Ya bir insan eş niye oynar ki? Eş ne amına? Cidden eş ne ya?
Of of. Yani 1 milyon Jayce'de tokatlasanız arkadaşlar gördüğünüz gibi lose alabiliyorsunuz. Çünkü erken bitirmiyoruz oyunu. Yani adamların kasacağı çok bariz belliydi. Şöyle hasarları da göstereyim size. Yani Rengar çok iyiydi de sadece tekliyordu o kadar yani. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum YouTube'a gider mi gitmez mi de giderse like atıp abone olmayı unutma. Teşekkürler.